BİLOCAN Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar diyorum. Ve bugünkü BİLOCAN GAMİNG klanında Klan Savaş Ligi'nin üçüncü günüyle sizlerle beraberiz. Ee, şu anda lider konumdayız. Güzel bir şekilde zirve, zirvede olduğumuzu görüyorsunuz. doksan beş yıldız ve aramızda şu anda abi otuz iki, otuz üç yıldız fark var ikinci sıradaki arkadaşımızla. Klan, klanla. <laughs> Klanla. Çok iyi bir şekilde seriyi yakaladık abi. Hesaplarımız ne kadar iyi olmasa da ee, gayet iyi gidiyoruz. E, zirvedeki yerimizi korumaktayız. Şu anda güzel güzel savaşlar yapmaya devam edeceğiz. Lakin burada hiç tehlikeye atmak istemiyorum arkadaşlar. Altlardan hesapları üçlüye üçlüye gitmeye çalışacağım. Yani burada şu anda BİLOCAN GAMİNG Y T hesabında belediye binası on üç olan hesabımızdayız. Ee, aşağıda çok inmek istemiyorum aslında ama bizim aşağıdaki arkadaşlar orayı üçlerler diye düşünüyorum. Şerif yüzde doksan dört tekte kalmış. Çok kötü bir şanssızlık diyebiliriz. Yani çok aşağı inmemeye gerek yok aslında. Aynen, aynen öyle yapalım. Kendi sıramıza dalalım ya. Şöyle öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Destekleriniz bizler için çok çok önemli. Kanala abone değilseniz abone olarak izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Evet, geldik bu köye abi. Bu köy çok tehlikeli bir köye benziyor. Çünkü e, çok ters köşe olacağımız bir köy. Abi şöyle saldır dediğim zaman tabii ki klan kalem boş. Her zamanki gibi takviye almak zorundayım. Takviye almam gerekiyor. Hızlı bir şekilde takviyemi hemen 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 doldurdum. Hemen şöyle geliyorum abi. Sıramı sıram nerede sıram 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 burada. dört numaraya gözlük yap diyorum. Şöyle bir bakıyorum dört numaraya sıralı. Saldır dediğim zaman abi kral, kraliçe, kraliyet bir yandan gidebilir mi? Gidemez. Çıkmaza soktular beni şu an. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Bütün her şeyi bir yerden salacağım. Bildiğin spam yapacağım. Bildiğin spam yapacağım abi. Şöyle kral, kraliçe, elektrolar tek bir noktadan göndereceğim hatta. Balonlar. Oo, koruyucuyu hava yaptım, gönderdim. Kraliyeti gönderdim, zepline bastım. Şuradan bir öfke, şuradan bir öfke. Koruyucunun üzerine bastım. Mükemmel gidiyorum şu an. <laughs> Hava soğanmalarının olduğu nokta. Anam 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 anam, koruyucu üzerinde çok bit. Anam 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 anam, zeplin gitti. Şuraya bir dondur. Şurayı şurayı bir dondur. Şuraya bir öfke patlat. Tüh, patladık. Vallahi tek geliyor ha. Bir sıçış hikayesiydi bu. Akıllarda kalan.
Ulan belediyeye sektirdin de belediye uyandı. Şimdi benim o kraliçe belediye binasına gidecek mi? Sanırım gidecek. Tek yol o. Abi özelliğiyle beraber inşallah alırız ya. Büyük şans olur yemin ediyorum var ya, çok sevinirim. Bak bir de bomba çıkıyormuş. Anam anam nasıl yiyor lan? Ana alamayacağız. Ana alamay alamadım. Hele minnoş minnoş minnoş, hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş ya, böyle patlarsın işte. Ya o kadar sevindik sevindik sevindik, hevesimiz kursağımızda kaldı abi. Hiç olmadı bu. Hemen bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik BİLOCAN Gaming Y T Belediye Binası on bir hesabımıza. Bu hesabımızda güzel bir saldırı gerçekleştireceğiz. Ama ve lakin abi burada biraz sıkıntılı bir durum gerçekleştirebilir. Bizim için bir sorun yaratabilir diye düşünmüyor değilim. Ee, ama sıkıntı da çıkarmaz. Abi şöyle anam büyülerim eksik ya. Ya büyülerim yine mi eksik abi ya? Neden böyle yapıyorsun? Abi şu çok hesap olunca var ya, aşırı derecede böyle bir gerilme oluyordu. Kaç? yedi on bir. iki tane öfke daha basıyorum. Bitiriyorum. Ana on sekiz taş gitti lan. Ana içim basınca içim acıdı ha. <laughs> Basınca içim acıdı. Vallahi bak. Şimdi şuradan alev atıcıyı gönderirim. Şuradan bir kraliçe yürüyüşüyle bu tarafa doğru gelir. Buradan tomru alev atıcıyı bu tarafa doğru getirebilir miyiz bilmiyorum. Atlatma matlatma var. Umarım üç yıldız alırız. Umarım. Hedefim üç yıldız değil bak. Umarım alırız. Hedefim üç yıldız olsaydı kesin alacağım derdim. Şimdi abi ben şuraya bir deneme askeri göndersem mi? Alev atıcıyı direkt hava savunmasına gönderdim. Hava savunması ne iş yapacaksa orada. Hava savunmasına gönderme taraftarıyım. Şuradan kraliçe abi arkasından dört tane şifacı, bir tane duvar kırıcıyı şöyle şu noktaya gönderdim. Bir tane süper okçuyu şuradan göndermek istiyorum abi. En azından oradan ufak ufak temizlik yapalım. Kraliçe nereye gidiyorsun anam be? Hiç istemediğim yere gitti şu an kraliçe, biliyor musun? Vallahi bak. Yapacak bir şey var mı? Yok. Onu da indir, onu da indir şimdi hemen. Kral bir iki üç dört tane Pekka koruyucuyu hava yaptım, gönderdim. Şöyle süper okçularımı yaydım. Atlatma büyüm neden yok benim? Çünkü alev atıcı yeter oraya. Şuraya bir öfke patlatıyorum abi. Tekliği dondur. Gayet güzel. Hızlı ve seri bir şekilde. Kraliçenin özelliğini basmayacağım. Öfke atacağım abi. Kralın özelliğini yapıştırdım. Koruyucumun özelliğini yapıştırdım. Hızlı ve seri. Evet gayet güzel. Şu noktaya öfke atacağım. Nerede? Neredesin? Neredesin?
Şu noktaya öfkeyi patlattım. Kraliçenin üzerine bas artık. Şimdi özelliği özelliği falan gider de. Şuraları dondurdum abi. Şu noktaya bir öfkeyi patlattım tekrardan. Gayet güzel. Gayet güzel. Abi şu noktaya da bir öfkeyi patlattım. Al sana üçlük. Üçlük geldi. Abi ordu çok güzel ya. Vallahi bu ordu çok güzel. Çok beğeniyorum bu orduyu. Alev atıcılı, süper okçu, kraliçe yürüyüşlü, süper okçu saldırısı. Pekka süper maçı sonra. Bilmem ne. <laughs> Güzel. Yani saldırı güzel. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Yani bu saldırının videosu da gelir. Mantığı da gelir. Mantığını görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Çok güzel bir saldırı. Çok temiz bir saldırı. Yine BİLOCAN Gaming'den geliyor. Evet, bir sonraki saldırımızla hemen devam edelim. Geldik Eko hesabına. Belediye binası on bir olan Eko hesabındayız arkadaşlar. Şimdi bu köye bir elektro saldırısı düşünüyorum. Yani ne kadar mantıklı olduğunu bilmiyorum ama güzel bir saldırı olacağını da düşünüyorum açıkçası. iki yıldız hedefim, üç yıldızı alamayabiliriz. Çünkü hero'lar biraz düşük kalıyor. Umarım üç yıldız alırız. Hadi bakalım. Hiç taktik maktik yok. Bam bam bam. Evet abi, şuradan hero'ları bir göndereyim. Kral ve kraliçeyi buradan gönderiyorum. Al sana bir balon. Sen krala çok fazla vurama. Abi şuradan balonlar, elektrolar, koruyucuyu gönder. Hava yaptım. Zeppelin'i gönder. Kraliçenin özeline bas. Şu noktaya bir öfke. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Kralın özelliğine bas. Şu noktaya bir öfke. Şu noktaya ve şu noktayı bir dondur. Ah ah, yine kaçtık. Yine kaçtı. Yine kaçtı. Kaçtı vallahi kaçtı. Abi şurayı dondur. Şurayı dondur. Öfke var hala orada. Öfke var. Şuraya bir öfke daha at. Öfke kaybolmadan anam ya, sinsiler öldü. Sektirir mi? Sektirmedi. Puh. Oraya atsam şimdi heba olacak. Buraya atsam heba olacak. Ben bir şey anlamadım. Üç, iki, ikiyi zor aldık anasını satayım. <laughs> İkiyi zor aldık abi. Böyle bir şey olamaz ya. üç, üç diye girdik, ikiyi zor aldık. Sinsi goblinler iş yapmadı. Belediye binasının olduğu noktayı temizlerdik de Zeppelin'i çok pis vurdu ya. Onu hiç keşf, yani akıl edemedim. Onu düşünemedim daha doğrusu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Can sıkmaya gerek yok. Olarsa olar, olmazsa olmaz. Hemen bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Türk Birliği hesabındayız. Türk Birliği hesabından da buraya bir elektro saldırısı gerçekleştireceğiz yine. Şimdi abi amacım şurada belediye binasının olduğu noktaya ee, zeplini göndermek. Lakin şu noktadan göndereceğim zeplini. Buradan hizalı bir şekilde göndereceğim ve kralla kraliçeyi şu noktadan göndermek zorunda kalıyorum bu esnada. Yani elimizde böyle bir ordu var. elli elli yedi nereye kadar bilmiyorum ama hero'lar çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum yine. Hero'ları çok fazla basamıyorum bu hesaplarımda. Ee, güzel bir şekilde gelişim sağlamak istiyorum. Lakin işte abi sekiz on tane hesapta değil ki anasını satayım. Ben de toplamında nereden baksanız yirmi tane hesap var. Hepsiyle başa çıkmak kolay değil. Zeppelini gönderdim şöyle çaprazlama. Yürü abi yürü yürü yürü, koruyucu özelliğine bastım. Şu noktadan bir tane kra-, kraliyeti gönderdim. Şurayı bir dondur. Şu noktaya bir öfke patlat. Şu noktaya bir öfke. Kraliçenin özelliği şurayı dondur. Gayet güzel. Şu noktaya bir öfke. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu noktayı bir dondur. Ah be, hava savunması donmadı. Abi süper. Ya süper ejder. Ne yapıyorsun anasını satayım? Orduyu kuruttun ya. Vallahi orduyu kuruttu ya. Öfkenin içine girmeden dışarı çıktılar. Bakar mısın? Vur lan. Hah, bir tane bu şükür ya. Abi bu elektrolar neden yıllar yıllar sonra vuruyor? Ana üç tane elektro varmış orada. Ama üç yıldız gelmeyecek kesin, eminim yani. yüzde seksen altı falan. O civarı bile belki bulmaz. Kollarımı bağladım, artık savaşı izliyorum. Yani üç tane şurada elektro var. O elektroların nasıl e, saldıracağını, saldırdığını izlemek zorundayız artık. Ah, bir tane güdümlü yedik. Şimdi sıra sıra geliyor bak. Patır patır dövülecekler şimdi. üç tane elektro o kadar mı vuruyor şeye, X yayına? Allah cezanı vermesin senin. Abi ne kadar az vuruyor bunlar. E bir tanesi kaya sıçraya gitti. Orada kraliyet hava savunması var. E ölümüne gittin anasını satayım. Ne manyak mısın? seksen altıyı görür müyüz la? Zınk. Vallahi seksen altıyı gördük ha. Ama artısı yok. Artısı yok abi. Garantisini veririm, <laughs> artısı yok. <laughs> Güzel. Bir saldırıda daha yüzde seksen altıyı almış bulunmaktayız. Abi hemen son bir hesabımız kaldı. Ona geçip geliyorum. Arkadaşlar son köyde orduyu basmamayı unutmuşum. O kadar köy var artık. Bunu da mazur görün. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.